Ben Can Umsu. Garanti markasıyla başlayan firmamız Garanti Değirmenleri olarak tanınırız genelde ülkemizde ve 2000 yıldan itibaren GarantiRoasters olarak yurt dışı pazarında tutundurduğumuz markamız. Biz de sadece kavurma olarak değil, ayrıca değirmen ve yeni firmamız, kardeş firmamızla da danışmanlık, eğitim ve kavrulmuş kahveyi de tedarik etmeye başladık. Bahsettiğiniz üzere bir aile firması. Ben 3. kuşak temsilcisi olarak firmada yönetici pozisyonunda çalışıyorum. 3. kuşak demek benim iş modelim için biraz yanlış. Neden? Birinci ve ikinci kuşağın iş modelleri birbirine yakın. Aslında asıl değişim 3. kuşak ablam Sinem Hanım'la beraber bunu gerçekleştirmeye çalışıyoruz diyebilirim. Makine sektörü sadece artık ürün üretmekten ziyade bir çözüm ortağı, daha geniş perspektifli iş modelleri üretmek anlamına geldiği için biraz daha farklı yaklaşımda bulunmak durumunda kalıyoruz 3. kuşakta. ODS bize gelmedi, biz ODS'ye gittik. Biz dediğim kişi ikinci kuşak temsilcisi, halen de firmamızın yetkilisi olan babam Süleyman Bey. Kendisi özellikle ihracata dayalı bir iş modeli kurduğu için ve burada daha etki alanını genişletmek için ihracat konusunda ve ihracat danışmanlığı konusunda kendini ispatlamış, referansları dolu olan, prezentasyonda harika olan ODS ile ilk iletişimi aslında Süleyman Bey kurdu. Şu anda ODS ile ben daha artık dostum, arkadaşlığımız çok gelişti. 3 yılı tamamladık çünkü ama meşaleyi Süleyman Bey yaktı diyebilirim. Başlangıç desteğimiz ve halen devam ettiğimiz, 3 yıldır devam ettiğimiz desteğimiz ihracat danışmanlığı üzerine. Bu ne demek? Kahve malumunuz dünyanın en çok ticareti yapılan 9. ürünü. Bu nedenle çok geniş kapsamda birçok aşamalarında tüketimi var ve talebi var. Bir makinacı olarak tabii ki müşteri profilimiz daha çok işletme sahiplerine direkt satış yapıyoruz. Bu nedenle daha limitli ama çok daha fazla ülkede. Bu ülkelere erişmek için aslında bir takım danışmanlığı alıyoruz biz ODS'den. Çünkü biz bir KOBİ'yiz. KOBİ'nin hem Rusya, hem Suudi Arabistan, hem Güney Kore, hem Japonya, hem Amerika, Afrika ülkeleri bir kişinin dil bilmesine en basitinden imkan yok. Bu kadar farklı müşteri grubu, profili ve tüketim alışkanlığı olan yerde analizi reel zamanda yapmaya da imkan yok. Bu nedenle kendi kapasitemde bu tarz çalışmayı in-house yapmak yerine danışmanlıkla beraber çok daha bir etki alanı yaratıyor zaten. ODS ile çalışmak harika bir işbirliği yarattı diyebilirim. Burada sadece bir danışmanlık ya da haftalık bir saatlik arama ya da aylık bir rapor günü yok. Burada özellikle ODS takımı multidisipliner kişilerin farklı yaş gruplarının olduğu çeşitliliği barındıran bir Takım. Bu nedenle bazı kişiler deneyimiyle, bazı kişiler motivasyonuyla, bazı kişiler sahip olduğu nitelikleriyle zenginliğe zenginlik katıyorlar aslında. Bunu bir firmanın kendi içinde yaratması çok meşakkatli ve çok masraflı. Bu nedenle daha pratik şekilde, daha kısa zamanda bu başarıyı elde etmek için ODS doğru adres. Şu an ODS ile 3. yılımızı tamamlamak üzereyiz. 3 yılda sahip olduğumuz değerlerden bir tanesi birinci hedef pazarımızda bir oluşum sağlamak. Bir distribütörlük anlaşması ile beraber Rusya'da daha etkin bir marka olma yolunda ilerliyoruz. Şöyle ilerledi süreç: firma olarak pazar araştırması ve markamızı konumlandırmak istediğimizi nedenleriyle birlikte bunu analiz ediyoruz. Danışmanlıkta yaşadığımız durum, benim şurada engellerim var, bu engelleri nasıl aşabilirim mantığıyla ilerlettiğimiz o engeller yabancı dille, fiziksel ziyaretle, fuar desteğiyle sağlandı diyebilirim. Ve uzunca bir çalışma ve tabii ki de toplantıların sonucunda bu başarıya ulaştık. İkinci hedef pazarım olan Körfez ülkeleri biraz daha geniş çaplıydı. Çünkü Körfez ülkeleri dediğimiz zaman Rusya gibi tek bir ülkeden bahsedemiyoruz. O bölgelere toplu bir hem pazarlama stratejisi hem direkt satış çabalarında ve yabancı dille beraber tabii ki etkin bir destek aldık süreçte. Bir firmayı ben insan gibi görüyorum. Bu firmanın mutlu olabilmesi için eğer hayatta en önemli şey mutluluksa onun bir parçası da başarılı hissetmesi. Bunu danışmanlıkla beraber çok daha güzel bir yola sokup gerçekleştirmenin bir rahatlığı, bir konforu var. Bu bir. İkincisi de o hedefe ulaştığımız zaman maddi ve manevi bir geri bildirimi olduğu için de firmamın başarılı olduğunu, hele ki global bir pazarda bunu gerçekleştirmenin gururunu da yaşıyorum tabii ki. 3 yıldır ODS ile işbirliğimizin devam etmesindeki neden iletişim. Çünkü söylediğim karşı tarafa gidiyor. Karşı taraf bunun üzerine bir katma değer koyarak ortaklaşa bir iletişim ve ilişki kuruyoruz aslında ve onu olabildiği kadar da sağlıklı bir rotada ve zaman dilimini yayarak gerçekleştiriyoruz. Şu anda 3 yılı tamamladık ama önümüzdeki yıl o 3 yılın kümülatif birikimiyle beraber daha hızlı, daha bilerek, daha pratik iş modeline oturacağız. Aslında 3 yıl geçen zaman değil, harika bir yatırım benim için. Samimi bir cevap vermek gerekirse ODS'yi çok yakın bir iş arkadaşı, aile işimizde güvenebileceğimiz ortaklar olarak görüyoruz.